Herkese merhabalar arkadaşlar. Orion'un oyunlarından ben Umut. Bugün bir e, vlog çekeceğim. E, tek başımayım. Fakat en yakın zamanda bir aya kadar Alp PlayStation dörtten e, videolar çekecek. Ben de büyük ihtimal bilgisayardan devam edeceğim. E, vlogumda duyurular olacak arkadaşlar. İlk duyurumu söyledim zaten, hani e, PlayStation dörtten video, videolar olacak yani, o kesin. Ama hani birazcık sabırla bekleyin. Ee, bir ay kadar bir süre olur. Bir ayı çok az geçebilir. Neyse, ben e, bugünkü videomda şunu söyleyecektim. E, PES iki bin on dört Extreme V iki yamasının tanıtımını yapmıştım hatırlarsanız. Orada bana bir e, yorum gelmiş. Yorumda da hani geç gördüm. E, kusura bakmayın, hep PES iki bin on üçe bakıyordum. E, orada da hani şey yazıyor, Berke Kankurt adlı bir arkadaşımız demiş ki e, bunu analik olarak çekmeyi düşünüyor musunuz yazmış. Ben de e, hani tabii ki de olabilir e, ama şunu yazdım hani oraya. E, şu an PES iki bin on dört Extreme V üç yaması çıktı. Fakat e, birkaç transfer hataları var ve stadyumda taraftarlar var ama hani az ses veriyor. Yani çok yok, az ses vermiyor demeyeyim de her zaman bağırmıyorlar. Bu da birazcık oyundan uzaklaştırabiliyor. Hani ben de maç yaparken çok konuşmak istemiyorum. E, bu sefer de hem ben konuşmayıp hem taraftarlar konuşmazsa e, ne bileyim hani sıkıcı olabilir diye düşündüm videoyu. Ha, çekeceğim ama şu an PES iki bin on dört Extreme V dört yaması çıkıyor. Az, yani yapım aşamasında arkadaşlar. Hani, e, mesela Trabzonspor'da Da Costa ve Navratil var. Hani bunları falan düzelteceklermiş. Bazı transfer hatalarını falan düzelteceklermiş. Ben diyorum ki, e, hani onu V dört yaması çıktıktan sonra analik çekeyim. Yani hem de çekeyim hem de bir seri gibi bir şey olsun bu ya. Bir seriye başlayayım artık. Hani bakın gizem mizem çekmişim. Ha, şunu da düşündüm. Hemen şunu da söyleyeyim. Ee, en çok izlenen videomuz arkadaşlar G T A San Andreas'ın Samara olan gizeminin bölüm bir. Hani acaba diyorum da, ee, gizem, gizemlere devam mı etsem ya? Hani San Andreas'ın daha, çünkü gizem var ama tabii bunu sizin isteğinizle ol-, olacak bu. Yo, istemezseniz de tabii ki de, e, orada bölüm üçte bırakırım. Yani şu an a-, hani çekmekte yok ama alternatif olarak kafamda Extreme ve V dört çıktığı zaman analik oynama gibi bir durumum var. Ee, Bir, ha, bir duyurum daha vardı. Şu anki kulaklığım, e, mikrofonumda birazcık bir sorun var bir de arkadaşlar. Hani e, yeni bir tane de mikrofon alacağım. E, hem kulaklık hem mikrofon, e, hani ondan çok daha iyi ses geleceğini düşünüyorum. Hem onu aldığımda da Extreme V dört en yakın zamanda çıkar da o mikrofonla çekerim. Hani bunun birazcık da artık sesi böyle cızırtılı gibi gelebilir. O yüzden de kusura bakmayın. Ee, dediğim gibi hani başka duyurabileceğim bir şey yok ama Analig'i çekmeyi düşünüyorum. Ee, tabii ki de dediğim gibi hani Extreme V dört çıktığında çeksem daha iyi olur. Çünkü hem böyle çünkü Analig'de transferler falan yapacağız. Onu da büyük ihtimalle her bir maç sonunda videoyu bitiririm. Hani bir maç çeker bitiririm. Hani çok uzun olduğunda da kırk elli dakika falan olursa da hani atması uzun sürüyor bu sefer. Ee, ama çekeceğim. Yani Extreme V dört çıksın, birazcık bir seri yaparız. En azından bölüm bölüm. Hangi takımla da başlayacağımızı karar veririz. Ee, bakarız, oynarız yani ya. Devam ederiz oyunlarımıza. Ee, dediğim gibi Alp de PlayStation dörtten video çekmeyi düşünüyor. Ee, hangi oyun olduğunu da işte karar, kararlaştırır Alp onu. Yani ortak videolarımız yine arada bir olur. Ama ben hani o, e, bilgisayardan bil-, bilmiyorum, bilgisayardan çekmek istiyorum şu an. Ee, yorumlarınız için teşekkür ediyoruz. Ee, yavaş yavaş izlenmelerimiz artıyor. Vlog, vlog en az izlenen o şu an. İlk çektiğimiz vlog. E, tabii ki de hani şu an on yedi tane de abonemiz var. Çok büyük bir yani bir şey beklem-, beklemiyoruz şu an. Gitgide büyüyecek çünkü kanallar. E, benim bu kadar duyurabileceğim bir şey. Hepinize izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı artık yavaş yavaş atmaya başlamışsınız. E, bunun için de teşekkür ediyorum. Eleştiri yorumları da atabilirsiniz. Yok kötü olmuş, burayı bunu ekleseniz daha güzel olur diye. E, dediğim gibi bu kadar. Bay bay.